Kürünü bastım. Dön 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 dön.
Torunu açtım.
seksen kür seksen kür dön.
Kör düştüm.
Gel kafama. Gel. Torunu açtım arkada.
On aldım.
Koş. Bayburt'a dön. Bayburt'a dön. Red Bandit'e döndüreceğim bir anda. Dön. Birledim.
On aldım. Bitti seksen kürü, hazırlanın.
Üstüme Torunu açtım.
Kürü ben aldım. Kür.
Açtım tekrardan torunu açtım.
dokuz yüz altmış.
Torlular.
Bir çetin tekniği aldım ben. Kür.
Torlular. Ben de on. Aldım onu.
on K.
Sabun.
Kür.
Sabun açtım. Gel kafama des ol. Kafama des ol. Joker Saver.
dokuz yüz altmış.
Parazit. Üstüm Alice.
dokuz yüz altmış.
Ben de on.
Tekniğini aldım.
Ben aldım on. Ağzını ya, alamadım.
Aldım on K. Aldım ben on K'ya aldım. İkinciyi de aldım. Çıkartıp.
Aldım çıktım.
Tekniğini aldım. on al.
Birini toru açtım.
dokuz yüz altmış. on al. on al. on al.
Alıyorum.
on. Kür.
Aldım da gerekiyor.
Aldım onu.
Ağacı.
Sabunu açtım. Birinin kafasını
Gerçek.
Ben de ver slide.
bir anda tekrar döndüreceğim.
Kür.
G T I Sport. Parazit.
on.
Üstüm Alice. G T I. Ben aldım onu. Fatih bayıldım.
Kür.
G T I Sport'un kafasını torladım.
Kür.
Ben de on.
dokuz yüz altmış.
Aldım onu.
Kür.
G T I bırak bir anda Bayburt'a dön.
on. Ben aldım.
Parazit.
Kür.
Üstüm Alice. Mehmet aldım tekni. Alamadım.
Attım on.
Alamadım.
Attım ağacı.
Şimdi aldım. Sobuna.
Bak bir tek bir chat alıyor. Bak bir tek bir chat alıyor. Aldım on K. Kür.
Bayburt'a dön. Bayburt'u düşürmeden bırakma şurada. Aldım onu.
dokuz yüz altmış.
Torunu açtım vur yere.
dokuz yüz altmış.
Vur yere. Vur. Aldım dokuz yüz altmış.
on aldım.
Bir anda dön. Red Bandit. Attım Alice'ini. Red Bandit.
Ya önünde Jalsın.
Bayburt kalktı yerine Bayburt'a dön.
Malisli Malisli attı.
Tekrardan Bayburt'a dön. Parasını arkada benim kafama sol vur yere.
Parti başkanı. Aldım. Kür.
Düştü.
Yüksek tabi. Red Bandit parasını attım.
Malisli. Libre Malisli. Kes lan Cemoko. Kes lan Cemoko.
Slot Boost'a bakalım.
Benim verdiğim isimleri bir tek Oğuz kesti. Ah.
sekiz, teşekkür ederim kankacığım.
Amına koyayım P K atacaksak şey yapsaydım keşke ya. Bak R'ye geçseydim ya.
<laughs>
Buraya geçeyim.
Hacı döndüğümüz an
Bu saatten sonra geç artık ya.
Geçtim kanka vallahi unutmuşum D C P.
abi şey basmadık daha biz, düşünün yani.
Kanka ben bir un tacı alabilir miyim?
Bir şeyde var herhalde. Bir chatte var S C. Başında.
Ben de bastım kanka bir de.
Cemre şeye gel. Dara gel. Evil dara gel.
Kanka bir slot frene bakalım ya. Adamlar varsa vuralım.
Un ağacı alabilir miyim?
Onlar artık hani
Şeye farma dönecek miyiz?
abi daha geç oldu dönelim derseniz döneriz beş on dakika ama
Dönmeyiz herhalde.
Lan ne farmı ya.
Zaten üçte kapanacak burası. birde devam edebiliriz farma istiyorsunuz. Zaten
abi
Dörtte res gelecek.
dört gibi falan kapanacak.
Dörtte res gelecek.
nese kadar takılırız istersen.
Ben D C'nin sesini açmamışım ki amına.
Nese kadar takılabiliriz isterseniz, benim için sıkıntı yok.
Rezillik amına.
Ben de takılırım ya rese kadar.
Vuramsaz, Vuramsaz'ın şeyine var. Online işte.
Vallahi bilmiyorum kanka ya. Biz bizi darlayanları darlıyoruz biz şimdi.
Sky Mikuar. Tamam. Ne oldu lan, bir şey geri geldi. İki tane
Hı.
İki tane lust var.
Lust var lan burada.
Keselim gel şunları ya.
Abi onlara dokunma abi.
Kanka gel gel evi.
Çünkü T P yiyorsunuz.
Abi Brian Fury'nin kafasını torluyorum abi.
Kes kes onları kes.
Torlu onu.
Kes.
Bay onları bay. Seversin onları. Cemre aldım ben senin yanına.
Bu, bu şerefsiz farm attırmamıştı geçen gün ya. otuz tane okçu almış arkasına.
Adı üstünde şerefsiz ya.
Oğlum şöyle söylemeyin çocuk yayında ya.
Prime.
Abi yayında olsun ya. otuz tane okçu alıp bir farm yaptırmamıştı. Biz de şimdi yaptırmıyoruz. Biz de şerefsiziz.
Aynen ben. Ben kabul ediyorum abi.
Bunlar sade slotları kesiyor bırakıyor galiba.
Şu arkada Doçka mıdır nedir? İçinde kaldı. Fatih vuruyor ona bak. Sol tarafta tepeye doğru koşuyor. Vuralım bunları ya. Niye vurmuyoruz?
Kanka vuralım vuracağız bunları. Kür.
Bahçe, bahçe bunlar böyle.
Vuralım mı?
Kanka bahçe ama boru geçsin
Vuralım.
Vurma.
bunlara.
Vuram sazına teline ama.
Vurma ya gel. Gel gel.
<laughs> Bırçet gel bırçet.
Kamera almasınlar gel.
Evliya Çelebi var şurada.
Başımıza bela alacağız amına koyayım.
Yaklaş Malis'i açacağım ben.
Ah be.
Onu amına.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Şu G T I'ler tekrardan bizi arıyor.
Ne?
Emre bir sev atsana ya. Boşuna şey yapmayalım.
Kanka şey çekti beni ya.
Bastım S C.
Oğuz çekti.
Yasin bana bir sev atsana. Eyvallah.
Bak.
Uçan spike attım ona kanka. Son Osmanlı var.
Geldiler önümüzdeler.
Yok aynı adamlar.
Fujitor olur oğlum işte geri çık ne yapıyorsun? on kaldım.
Yok burada o. Abi bir şey mecbur kaldım.
Oğuz, Oğuz vallahi neredesin ya?
Parti karma abi şu anda. Joko da yok burada.
Şeydeyiz.
Kanka
Neredesin Oğuz?
S G'de.
goleme geldikti kanka biz ya.
Geldiniz de goleme söyleyin bari adamlar burada geldiler al kesiyorlar şeyi. Tohum at ya tohum at tekrar geleceğiz. At tohum aldım bir daha on kanı.
Herkes sonrası.
Oğuz şeker böyle.
Abi vallahi billahi ya.
Ne olacak oğlum ya amına koyayım, sanki adamlar öldü.
Olmaz oğlum. Onlar şu an
Diğer taraftaydı kanka ama.
Diğer taraf mı?
ezici bir ezici bir hezimet yüzünden bizi arıyorlar bir saattir biliyorsun değil mi?
Aramazsan aramam, aramaz.
Onların zoruna giden ne biliyor musun? İtemsiz adamlar, itemsiz adamlar bizi kesti diye ağlıyorlar şu an biliyor musun?
Oğlum ne taraftan gidiyoruz amına, ben yolu kaçırdım. <laughs> Yarısı ileride yarısı burada.
Ya,
Benim sesim nasıl geliyor size?
güzel.
İyi geliyor.
Buradan buradan.
Kanka quest'lere vura vura gidelim mi?
Bana uyar. Hatta yani bolda adam varsa bolda da dolanabilirim.
Vallahi çok iyi olur aslında bol falan.
Kanka herkesin görevi var galiba.
Harbi.
Madem geleceklerse bolda kapışalım ama.
Aynen.
Buradan.
Kür alayım ya dur bir.
Görev alayım ben.
Bolda V S atmış olsaydı çoktan bittiydi bizim görevler.
Encir var bende kanka.
Çeksene beni sen.
Başka encir olan varsa torna basalım. O bizi çeker şeye.
Bir kaldı benim.
Bol sayar.
Son bir var benim. Bekle kanka atalım.
Söyle
Sen de öyle ol.
Son bir de.
söyle yayından yayından söyle de bir <laughs> eksi ol.
Aynen aynen. Bol, bolla şeye gideceklermiş ya. Angel atmaya.
Çek beni, beni çeker misin sana zahmet olsun.
Sen git öl kanka bir yerlerde bir kere.
Kanka kim öyle beni kesebilecek adam var mı burada? Aa geliyorlar lan, arkanızdalar.
Nerede?
Nerede? Aa arkamız arkamız.
Bowl'a çek.
Aldım onu. Aldım onu.
Bowl'a çekin.
Aldım onu.
Oğuz'u aldım. Kür.
Dön bir anda. Red Bandit. Parazit. Arkaya doğru kaçıyor.
Kör düştüm.
Kür. Kür.
Torunu açıyorum önüne.
Körler.
Önün torlu.
Bak on K
Tekrardan
Körler.
dokuz yüz altmış aldım.
Koş. G T I'yi tut. G T I'yi tut. Parazit.
seksen kürü bastım. Sür seksen kürü çiftle.
Fle.
Aldım on. Aldım on. dokuz yüz altmış.
Bırak. Ben alıyorum. Torunu açtım. Birilerinin kafasına doğru koş. Vur yere. Sabını açtım. Bir çetin teklisini aldım ben.
Aldım on.
Koş öne. Koş. Bir anda dön. İçinde G T I Sport.
seksen kür.
Tekrardan parazit. Üstü Malis. Oo.
Encir bastılar. Amına koyayım, encir bastı adamlar. on kaldım.
Aldım senin tekne.
dokuz yüz altmış aldım. Oğuz'u kaldır.
Buraya aldım Encir kürü.
Yükseli aldım tekli on kanı. Aldım tekli on kanı.
Kaldırtmayacaklar. Kaldırtmayacaklar.
Bir tur daha el aldım. Aldım bir tur daha eline.
Kaldıracak. Niye kaldıracaklar?
Ben
Kürünü alın. Aldım teklini.
Aldım.
Aldım bir daha teklini.
Tamam.
Oğuz kaç.
Oğuz beni çek. İşlerine encir atacağım.
Oğuz aldım tek.
İşlerine encir atacağım.
Aldım on K.
Çek direkt.
Buff'um yok kanka, beni kesecekler.
Aldım kürünü Kadir değil mi?
Attım al.
Kafama gel. Kafama
Tekne aldım.
Oğuz'u aldım kür.
Kafama gel. Kafama des ol. Varıyorlar.
Tekne aldım.
Kafama des. Sabını açtım.
Buff'um yok kanka.
Attım aga, unt vardı sende.
Sol yere.
Yok abi, yayından izle, yok.
Vur yere.
Attım abi, attım amına kodum untunu ya.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Şu anda burada bu tartışılacak en son konuydu.
Kür.
Şu anda o orada tartışacak en son konuydu.
Bana kodum çocukları yüz kere kesildiler. Bir kere kestiler, fırlat mı atıyorsunuz şimdi?
Kaç dakika var ya? iki kırk bir. Ya S C bastıracak.
Bir de devam edeceksek P K'ya basalım abi S C. Ne olacak sanki? Adamlar full S C oynuyor. Ben hatta Şerif kırayım durumda.
Geçmiş.
Emre. Bana bir tane A P S C versene.
Efendim?
A P S C dediğim şey ağaç var ya dalga dümenden. Ondan versene bir tane kanka.
Ondan bende de yok ki kanka.
Ey amına koyayım.
Zaten Angel'la kestiler.
Bana gel bana. A S C size vereyim ben birer tane. Gelin dedim.
Beni çeksenize Oğuz, bir çeksene. Bana bir ağaç S C verin. Benim ağaç S C'm kalmadı ya.
Gel bana Yavuz, gel bana, at trade'ini işte. Emre istiyor musun sen de? Al sana iki tane.
Yok yok bende basılı kanka bir tane var.
Tamam.
Buff atsana bana sana zahmet ya.
Burada var burada.
Soldan gidiyor kanka. Önümüze bak.
Gel gel soldan gel.
Soluna gel. Soluna gel. Soluna gel. Açtım toru. Gel. Varıyorlarına doğru koş. Arkada kaldı G T I. Parasını attım. Süperli bak o adam. Sabını açtım. Tablo önü.
Kür.
Önün sablı, ben aldım onu.
On aldım. Bıraktım kür.
Şuradaydın sen. G T I'ye attım.
Uy ben öldüm. on kaldım.
Tekne alıyorum. Tekne aldım.
Kür.
Joker'se bir anda gel parti başkanı.
dokuz yüz altmış.
Parti başkanı arkaya gel, benim kafama gel. Benim kafama gel. Des oyna bana.
on aldım.
Açtım torunu. Encir geliyor. Yağmur gibi Encir geliyor. Aldım Oğuz tek.
Kür.
Abi beni dinleyerek oynar mısınız? I'm Bayburt'a dön. Parazit.
on.
Malis. Birli adam. Aldım ben de.
Kür.
Bıraktım. Sabını açtım. Sablı. Düşür. Bir anda Joker'se parti başkanı.
Kür. on kal. on kal.
Kafama des oyna.
Kür. on kal.
Kafama des oyna. Ben alıyorum onu, bırak. Rahat.
Bayburt öldü.
Aldım onu. Hemen Joker'se torunu açtım kafasına, vur yere.
Seni amına koyayım.
Vur.
Bastım Encir'i ben de.
Vur. Aldım dokuz yüz altmış.
Hadi bakayım Encir'le. Hadi bakayım.
Dön. Dön.
Kriptos. Kür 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 kür. on kal.
Alıyorum onu. Alıyorum onu. Mehmet bayıldım sana.
Aldım ikinciyi.
G T A'ya dön. G T A'ya dön.
dokuz yüz altmış.
Torunu açtım, vur yere.
Kür.
Vur yere.
Aralarında kaldım. Oz. Çıktım.
Açtım dokuz yüz altmış. Bir on alıyorum.
Al.
Hemen arkaya dön.
Acayip.
Red Bandit patlat onu.
on.
Birli. Malisini de attım. Bir anda dön G T I. İçinde kaldı. Parazit.
dokuz yüz altmış.
Üstü Malis. Birli. Torunu açtım tekrardan kafasına.
Oğuz'un tekliği aldım ben. Ben Oğuz'un tekliği aldım.
Joker's'e dön. Joker's'e dön. Parti başkanı Parazit. Süperli. Süperli.
on. Heim Bayburt'u kaldırdım.
Süperli. Tek attım. Sabını.
Heim Bayburt'u kaldırdım.
Sabını açtım. Bayburt'a dön. Bırak onu.
Kür.
Adamın ezikleri.
Ne oldu? Flood öyle değil böyle mi atılır? Sağa vuralım abi.
Bunlar
Bir dahakine bowl'a gelsinler kanka da bowl'da atalım var ya. Kesmişler burayı kanka.
Bunlar bunları can sıkıntısına kesip kesip geri gidiyorlar. Bowl'a girsenize. Oğuz bowl'a girin işte. Onlar seni gıyla kıstırır vallahi. Ya da hariç.
Onlar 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 beni düşürmeye oynuyor abi. Sonradan da flood atıyorlar.
Sen sürekli dolanacaksın Joker'se gibi.
Beygir var beygir.
Bu ne lan? Bowl'a giriyorum bir milyon tane human. Yok mu bir ayrımdakimiz? Söyleye söyleye alacağız yani.
Arka. Geldiler.
Solu keselim mi? Geldi mi?
Arka. Bowl'a geldiler.
Gel.
seksen kürünü unutma kanka.
Gel gel. Onun üstüne doğru toplan.
Bekle bir saniye. Halledeceğim ya.
Gel bir tur geri gel. Bir tur geri gel. Sadece bir tur geri gel. seksen kürü var mı?
Var.
Bas sen işte.
Bastım.
Çiftleyin. Dön arkaya.
Çiftleyin.
Dön arkaya.
Aldım onu. Almadım. Şimdi aldım ben on K.
Arkada kal. Torunu açtım. Sabını açtım.
dokuz yüz altmış.
Sabını aldım. G T I Sport, Parazit, G T I Sport, Paris.
Evet. Libre Malisli. Bir chat teklisini aldım.
Ben alıyorum. Bıraktım.
Aldım on K.
Şimdi aldım onu.
Kür.
Torunu açtım. Vur yere.
Hacı.
İçi torlu. Vur.
Fatih tekne aldım.
Al eli.
dokuz yüz altmış çevirdim.
Aldım on K. Aldım on K, ben kür açacağım.
Küre dön. Alıyorum. Bıraktım. Küre dön. Küre dön. Aldım on. Benim kafamda Oğuz benim.
dokuz yüz altmış.
Aldım kürünü.
Tekne aldım. Tekne aldım.
Aldım kürünü.
Tekne aldım.
Jokerse. Kafanda.
on aldım.
Aldım
Jokerse.
Oğuz'u aldım.
olsun.
Başkanı. Parazit. Üstü Maris. Torunu açıyorum vur yere. Torlu vur yere. Sabun açtım.
dokuz yüz altmış.
Sabun açtım rahat oyna.
Malis.
Golkanzi aldım tekne.
on. Ben aldım.
Ben aldım. Bıraktım.
Alma.
Gel arkaya. I'm Bayburt. Top parti köşe.
dokuz yüz altmış. Şimdi al.
Parazit.
Şimdi al on K'yı kür.
Üstü Maris. Alacağım. Şimdi can insin. Aldım. Torunu açtım.
Öldü ya.
Üç tane. Torunu açtım vur.
G P Spor.
Torunu açtım vur yere.
Aldım on.
Jokerse. İki ay.
Sol tarafta benim rival var. Barış'ı kes.
Arasınara.
Barış'ı kes. Kes onu.
Bayıl bayıl. Bayıl.
Barış'ı kes.
Diyecekler iki parti geldi.
Oo.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bunların şeyi te- kestiğin anda, Bayburt'u kestiğin anda bunlar
Tamam.
Farklı bir şey.
bunlar hiçbir şansları kalmıyor.
Mono, Mono'yu alalım. Mono'yu.
D B'yi atıyorum. Bayburt'u kestirdikten sonra toru açtırıyorum. Yere bir vuruyor. Bir chat herifler dağılıyor, yarılıyor. Herifleri yarıyor ortadan ikiye.
Beygir.
Beygir kalmadı enişte. Çoktan içinden geçtiler. Kral.
Geldiler.
beş.
Bol girişteler. seksen kür yok. Ayık oynayayım.
Beygir.
Torment'i direkt on K kaldır kür alacağım.
Tamam. Neler? Yoklar enişte.
Buradan küçülerek biri girdi lan.
Okçudur kanka.
Oğuz neredesin?
Şurada okçu vardı.
Oğuz ölecek gene tek başına.
Yok yok.
Saydı mı?
Haydi.
Keşke C P bassaydım ya.
Boşa gitti değil mi?
Allah yarısı boşa gitti Spike.
Olsun kanka beleş nasıl olsa sen.
Ters tasaydı.
Mana gidiyor ya. beş yüz mana gitti.
Bak gel, soktum onları içeri, gördün mü abi, gel.
Santino falan mı? Onları mı diyor?
He.
Abi onlar kaçar yani.
Soldaki varıyorum Alice.
Onları ürküttünüz kaçar.
Emre atlan bıçağı.
İçeride.
Kanka bıçakla bıçakla ölmez o ya.
<clears throat>
Dön geriye dön. Cem dedim.
Geldiler. Bovul ortadalar.
Var mı seksen kür?
Yok. Sen ayık oyna şeye. Torment'e ayık oyna. Çok fazla vuruyorlar.
Ben soldan ayrılıyorum. Soldan ayrılıyorum. Soldan ayrıldım. Golkanze yaklaş içlerine. Toru vurdum.
on aldım.
Orada des. Vur yere.
Kür.
S C L P'nin teknisini aldım.
Alacağım. on al. Kür.
Arkadan bana da aldı abi. Ekstra adam geldi.
Sıkıntı yok.
dokuz yüz altmış.
Dön hemen içine.
Aldım on.
Dön. Jokerse. Kafama gel.
Kür.
Kafama des ol. Kafama des ol. Vur yere.
dokuz yüz altmış.
Vur yere.
on alman lazım. Kür. Hepimiz düşeceğiz.
Oha oha aldım onu.
Hepimiz düşeceğiz.
Düşmeyeceğiz. Aldım.
Aldım ikinci on K'yı.
Tekrardan birinin kafasını torladım.
Kür.
Birinin
Arkamızdan bir oynuyorlardı bunlar kanka.
Aldım ağacı.
birinin kafasını sabun açtım.
Bendeler.
Sabun açtım. Kadir senin tekne alacağım.
Yok yok.
Aldım tekne.
Yok yok yok. Aldım.
Ben bir onu çeviriyorum.
Aldım kürünü.
Alma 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 alma.
Çevirdim, mecbur çevirdim. İçlerindeydim. Geri oyna.
Ar
Bir tur geri oyna. Bir tur geri oyna.
Bir tur geri oyna.
Fatih eniştenin teklisini aldım mı?
Kürşat'ı aldım. Kür.
Gel gel.
Aldım teklisini.
Gel.
Kür.
Al bir kür al. Kür al. Alıyorum al.
Kanka bendeler bendeler.
Aldım ben sana kür aldım ben sana kür.
Aldım senin teklerini.
Arkadan arkadan gidiyoruz.
Kür.
Gel arkadan. Gel. Bayburt'u tut.
Aldım onu kal.
Birledim bak. Bayburt'u tut. Küçük. Kür üstü tekrardan torunu açtım.
Bendeler.
Sabunu açıyorum. Sablı için.
Kür.
İçin sablı. Bayburt oyna. Birliği bırakma. Bay, Bayburt oyna.
Kurt Ship.
altmış.
Aldım onu aldım onu aldım onu aldım onu.
Aldım çektiğim zaman bayıldık ya.
Hadi.
Öldü bayıldı.
Benim kafam oyna. Ben alıyorum ama.
Kestiler.
Kamelya'yı aldım.
Joker'se kaldır.
Ben de teklisini aldım kamelaya.
Tekrardan birliğini kapattılar. Deso.
Kamelaya kaldır.
Deso. Deso.
seksen kürünü aldım kamelaya kaldır. seksen kürünü aldım kamelaya kaldır. Koş aldım on K.
Kamelyayı göremiyorum. Adamların içinde kaldı. Aldım onu.
Kanka ne adamların içi. Kamelaya tekli attı.
Oğlum adamların içinde arka tarafta.
Aa! Aldım.
Al. Amına koyayım. Adamların içinde adamlar yeni des oldu buraya.
Aldım on K bir turda.
Ananı s-
Kür. Aralarında. Ya bak sırf hani D B Malis yeme diye seksen kür attım orada Kamelya'yı kaldıracağım diye. Ya adamların içinde falan kalmadı.
İşte.
Kamelya en uçtaydı.
Aynen. Blink attım kaçtım ben orada.
Kanka dışarıdan da oynuyorlar o okçular ya.
En uçtaydı. En uçtaydı o.
Ekran farkı.
Kanka ama hem ekran farkı var hem de şey dışarıdan adamlar bana vurdu.
Beni bir din.
Yani T P M P yaptıramadım. Şey atamadım.
Ekran farkı diye bir şey var. Bak bende adam senin dediğin yerde görünmüyor işte. Benim olduğum
Ömer Angel'ım açıldı benim bilgim olsun.
Sonradan o tarafa doğru koştun ama Sadıç.
enişte bak koştum.
Ömer Angel attırabilir.
Heh, tamam kanki. Senin kapı.
Son on dakika kaldı. C Z kapanacak, unutmayın Angel'ı.
Buff atsana Kadir bana. Ben Barış'ın bu kadar ezik olduğunu bilmezdim ya.
Player'lığı yok ki onun. Onlar çıkmış ki. Rankta bile yoklar. Üç kişi var.
Aynen.
iki kişi var.
Kestik çık.
İki kişi.
Şey yaptılar. Kestik çık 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 çık. Oyundan çık.
İyi de biz bu N P'yi onlardan kastık ki.
Önümde Livre. Şerif var.
O çıkamamış.
Zaten yok.
Siz vurun kanka, ben şeyde bekliyorum onu da.
Yaklaş vur vur. Malis atıyorum. Yasin üç. Tamam havada kaldı ya.
Geldim onu ya.
Onu da onu da koş. Saydım zaten işte. Tamam.
Amına koyduğumuz son Osmanlı ve Samsun'u hiç kesmeyelim.
Onu da bekleyin siz biriniz.
Gördüm onu. Son Osmanlı, son Osmanlı Malisli.
Livre ton atacak. Bak.
Şurayı vur abi.
Kanka dur. Barış'cığım.
Vur.
Cemre enişteyi öl kesecekler.
Kanka gözünü seveyim ya. Bak Iron Deck'im yok kankacım. yedi setim var. Hani beni kesip de flood atmana gerek yok yani. Eziyim abi ben. Sizin gibi item buradaki bir tek şeyim var. Bir çetin itemim var. Siz kasmayın bu kadar. S C bile basılı değil ha. S V S C var. <laughs>
Partide kimse sağlam değil. Tek bir çet sağlam.
Sağ olun kankacım. Sizin de elinize sağlık. Kanka hani ciddi söylüyorum. Bize S C'de adam bak bir bir chat var. Başka yok yani.
İtemli adam yok oğlum. En iyi Warrior'un elinde sekiz Raptor var yani onlar.
Aynen.
Emanet, emanet
Kanka onun şakasını yaptım ya.
ne oldu? Fırladı mı?
Kanka üstünü. <laughs> Sıkıntı yok kanka. Atabilirsiniz canım. Ne olacak? Yok ben Barış'a dedim ya. Bana flood. Beni kesti bana flood attı. Şu arkada da ona dedim. Ben Barış tanıdığım için dedim yani.
Çeksene beni kanka.
Dispatch Knight'e vursanız abi ya. Bunları vur.
Hani nerede? Vuralım. Ulan Flood'un tanrısıydım.
<laughs> Canımsın.
Bir Flood koymadım. Bugün sinirlendim bir daha koydum. Atmak nasip olmadı.
beş beş Santinho.
Surprise kanka şey derler yani. Tenhada ne? Tenhada neydi lan artistlik yapanın top, toplumda affolmaz ne sikim bir söz daha amına koyayım, unuttum.
Bak şu şeyi kesene. Mage'i kesen.
Aa.
Hani nerede?
Cemre kase attı.
Eşeği kesen var bak burada.
Eşeği ne?
Koş önüne doğru.
Kanka hani ben T P mage bile değilim ha bak ama bak Iron Neck'im bile yok amına koyayım.
T P Mage'yim diye geçiniyor.
Yetişemedim hala.
Öyle değil mi?
Aynen.
Attım malisini. Yaklaş bana bir tur. Oo yetişemedim. Yetişemedim aldım. Mehmet vur.
Adam.
Vur Mehmet. Mehmet vur. Torunu açtım tekrardan koş. Koş bırakma.
Çek beni.
Kanka şu görevleri vuralım iki dakika öteki tarafı da.
Tamam biz görev başındayız.
Arkada at var kanka.
Eşek var. Eşeği keselim.
Kanka siz
Orada
Mehmet'le beni çek.
eşeğe kesin. Ben sonra incir atayım. Sonra beni göreve çek.
Cemre koş. Okçuyu parazitledim. Okçunun malisini de atacağım yaklaşırsa.
Emre yok mu oğlum incir?
Yok kanka bastım da ya.
Torunu aç. Torlu, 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 torlu. Warrior'a subside de attım. Cemre rahat oyna. Bay onu. Bay, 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 bay.
Barış sen daha yayın açmıyorum kanka, ben senin şeye baktım.
Okçuya malisini de attım.
Twitch'te ismini bulamadım kanka ben senin. Niye kanka?
Kanka şey yapalım ya biz. Slot arıyoruz. Humanlarda abi provostlar var biliyor musun? üç slot. Mecbur ok slotlarına giriyor bak bırakayım. Geçen gün siz şey yaptınız ya. Bu ne verdi veren mi neydi? Eleman var ya YouTuber. Ha, o slota çökecektik abi, siz geldiniz amına koyayım. İki parti içimizden geçtiniz. Ayıp.
Benim ben standart sekizde uyanıyorum da bir daha yattım bu sabah video izleye izleye. Kimse yoktu anasını satayım.
Kanka ben de yatacağım.
Buradayım.
Ben çünkü erken kalkıyorum bayağı.
Ben de yatacağım çünkü dersim var.
Burada Oğuz yok, Fatih yok. Kadir olursa Kadir, Mehmet.
Kanka yatacağım ben ya. Yok şey için yani sabah şeye gideceğim
Kadir.
Hadi kuryanı kasmamız yok mu?
fizik tedavi. Kanka fizik tedaviye gideceğim ya yarın yatmam lazım benim. Bugün geç gittim yarım saat geç aldılar içeri amına.
Deprem oluyor yine.
Arkada bir tane adam var. Chat nerede?
Nerede adam?
Deprem oluyor yine.
Kanka arkada var. Prest var gel.
Allah'ım amına koyayım.
Kes Kesiyorum sayar herhalde ya.
Saymaz saymaz bırçet yaklaşıyor. Kes. Malisi düş ve bırçet gel.
Saymıştır.
Ana benim de son bir tane kaldı.
üç dakika var ya, çıkar birisi.
Çıkmaz sanmıyorum. İnşallah çıkar.
Benim beş kalmış da sabah yaparım bunu.
E, Şerif bek
Kanka yarın ben fizik tedaviye gideceğim yoksa şey yapardım.
Şerif bekleyelim dedik.
Kalırdım.
Şerif de düşmez ki hiçbiri. Abi ne oğlum? Senin ölüm gibi.
Elinize sağlık kanka.
Eline koluna sağlık.
Asıl senin eline sağlık.
Bunlar için.
Eline sağlık kankacığım, sağ olasın.
Ben ne ara şerif çektim lan, elime şerif gelmiş.
Bire gidemem.
Livre'yi kes. Aa, gerçi Livre'den sana gelmedi.
Kestik çıktık mı?
Görevleri verdin mi?
Verdim evet.
Bire gidemem dedim.
beş tane.
Yok mu bir ayrım ikimizi alıp kaçalım buradan? Emre'ye bak.
Vallahi billahi güzel olur ya.
Emre'ye bak. Emre alışmış son vuruşa spike atmaya. Aha.
Kanka <laughs> çok zevkli oluyor ya.
Aha, aha, aha bundan kesin glass belt var.
At.
İşk.
At artık bir şey de gidelim buralardan.
Attı ya. Tot.
Sal damacana.
Neyse hadi bakalım.
Şu, şu döner ekmekçi kim abi? Bak bak burada Dispatch Night Bek.
Abi,
Cemre'ymiş ya.
Oğlum oradan bir ayrım ne kalıyormuş Cemre. Hepimiz de bir orta parmak gösterip siktirin gidin.
Sadıç. Benden Iron Impe'yi al Sadıç. Ben kaçayım. At
On bir dakika.
At bana trade. Ha, bloklamış.
Aha bir dakika kaldı, ben görev vereyim abi. Sonra yatmaya gideyim ufaktan.
Ben de görev görevim.
Ben de görev vereyim de. Ulan verem. Aa, beni tohum şeye atıyor.